Merhabalar, bugün gene bir duyuruyla karşınızdayız. Ee, bu e, duyuru İzmir Büyükşehir Belediye'mizin e, geçmiş yıllarda depremden sonra yapmış olduğu bir çalışma vardı. Bu çalışma neydi? Ee, hangi binalar riskli yapı sınıfına girer? Bununla ilgili e, önümüzdeki süreçte yapılması gereken faaliyetlerle ilgili bir çalışmaydı bu. Bu çalışma bitmişti. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında yapıldı. Bitti ve e, Büyükşehir Belediyesi'nin e, hafızasındaydı. Şimdi o hafızadan çıkartıldı ve Bornova Belediyesi'ne, Bayraklı Belediyesi'ne bunlarla ilgili yazılar gönderildi. Şöyle bir e, duyuruyla karşılaşacaksınız önümüzdeki günlerde. Bornova Belediyesi sınırları içerisindeki vatandaşlarımız karşılaştılar büyük ihtimalle. Bayraklı Belediyesi'ndekiler karşılaşacaklar. Burada en önemli konu şöyle bir şey. Önemli duyuru diye başlıyor. Onaylı projelerin esas alınarak mevcut yapı durumu hızlı tarama yöntemiyle gözlemsel olarak incelenmiş olup bu değerlendirme ön inceleme niteliği taşımaktadır. Toplanan bilgilerin binanın genelinde geçerli olduğu kabul edilerek ve mahalle bazı bazlı zemin sınıfları kullanılarak hesaplamalar yapılmıştır deniliyor. Bayraklı Belediyesi ilçesinde mevcut konut türü yapılar önceliklendirilerek gruplara ayrılmıştır. Çalışma sonucunda yapınızın öncelikli risk grubunda olduğu tespit edilmiştir. Yapınızın deprem etkisindeki olası davranış değerlendirildiğinde nihai kararın oluşturulabilmesi için ilgili mevzuat kapsamında ivedilikle işlemlere başlanılması, deprem güvenlik seviyesini karşılayacak şekilde yapınızın güçlendirilmesi veya yenilenmesi önerilmekte olup bu duyuru hem söz konusu binalarda yaşayanlara hem de maliklerine bilgi vermek amacını taşımaktadır diyor. Burada şöyle diyor, yani sizin eviniz riskli yapılar sınıfında olabilir. Bunun için de diyor kesin sonucu alabilmek için diyor sizler diyor kendiniz testlerinizi yaparak bunun yenilenmesi veya güçlendirilmesi sınıfına işine girebilirsiniz diyor. Bayraklı bölgesinde biz zaten güçlendirme ile ilgili bir konuyu daha önce belediyemiz söylemişti. Kabul etmiyordu ruhsatlarını. Onun için yıkılıp yeniden yapılması ile ilgili işleme gidilebilir. Burada şöyle bir durum var. Bunu göz ardı etmemek lazım. Önümüzdeki günlerde biz de zaten her binaya, daire bazlı bu broşürlerimizi dağıtacağız. Bayraklı Belediyesi'nin sınırları içerisinde orta ağır hasarlar, az hasarlar ve hasarsız olan riskli yapılar dahil yüzde yirmi ve yüzde otuz emsal alınmıştı daha önce. Bu emsallerin bitiş süresi Bayraklı ilçesi için söylüyorum, iki bin yirmi altı yılının Ekim ayına kadar sürüyor. O zamana kadar ruhsatı almış olmak gerekiyor. Biz şimdi bu ilanı alan deprem, e, özür dilerim, bu ilanı alan vatandaşlarımıza şunu demek istiyoruz. Bununla ilgili konutunuzu yenilemek isterseniz şu anda tam zamanı. Neden? Hem yüzde yirmi yüzde otuz emsal var. Hem de Dünya Bankası fonu tarafından gerçekleştirilmiş olan bir kredi sistemi var. Bu krediyi kimler aldı? Örnek ben aldım. Halk Konut beş Kooperatif olarak ben aldım. Herkes müracaat edebiliyor. Herkes alabiliyor. Burada krediyi alamıyorsunuz diyenler müteahhitlerin karnesi yetmeyen müteahhitler alamıyorlar. Onu bilin. Vatandaşlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Dikkat etmeniz gereken konu, parsel bazlı yüzde yirmi emsaliniz var. Ada bazlı yüzde otuz emsaliniz var. Bir de Dünya Bankası tarafından verilmiş olan sıfır nokta altmış dokuz faiz oranlı iki milyon beş yüz bin lira ve on beş yılda ödenecek bir kredi var. Bu krediyi kullanmak için herhangi bir şarta gerek yok. Sadece dediğim gibi müteahhitlerinizin karnesinin yapacağı inşaat alanına uygun olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim sizden istirhamımız, isteğimiz bu konuları çabucacık değerlendirip, belediyemiz de bu konuyla ilgili zaten gördüğünüz gibi reaksiyon gösteriyor. Eğer evinizi yenilemek istiyorsanız şimdi tam zamanı, çünkü Bayraklı bölgesinde emsal iki bin yirmi altının Ekim'ine kadar geçerli. Ondan sonra emsal olmayacak. Aynı zamanda Dünya Bankası kredisinin olması bir avantaj olarak değerlendiriyoruz. Bu konuyla ilgili bilgilendirme talep ederseniz eğer Bayraklı Belediye'mizin Baybel A Ş şirketinin başında bulunan e, Sedat Bey, inşaat mühendisimiz, kendisi genel müdürümüz. O da destek olacak bu konuyla ilgili bilgilendirme yönünden. E, Belediye binamızdan da destek alabilirsiniz. Dernekten de destek alabilirsiniz.